Merhaba sevgili balıklar. İlişkilerinizde denge ve uyum arayışınız artabilir. Aile büyükleri, üstleriniz ve otorite kavramları ile ilgili konularda tedbirli olmalısınız. Üzerinizde gereksiz bir baskı ve stres oluşabilir. Bugün 23 Şubat 2016 Salı, Mars günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, iş, hizmet, sağlık ve hijyen konularını öne çıkarıyor. Dolunayın da etkisiyle hem bedensel hem ruhsal olarak daha hassas olabiliriz. Sabah saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le karşıt açı yapacak. Sinir ve sindirim sistemimiz hassas olacağından alerjilere ve aldığımız besinlere dikkat etmeliyiz. Dalgınlık ve dikkatsizlik bazı günlük işlerde de karışıklık yaratabilir. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde Ay, Yay burcundaki Satürn ve Oğlak burcundaki Plüton'la görünüm yaptığında daha güvenli ve istikrarlı enerjiler altında olacağız. Dış etkilerden uzaklaşıp iş ve projelerimizle ciddi ve planlı bir şekilde ilgilenebiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.